Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz alan tarama versiyon birdir. Standart bir alan tarama cihazı. Çok basit kullanımı. Düğmeye bir kere basıyoruz ve frekansı değiştiriyoruz. Aramak istediğimiz frekansı ekrana giriyoruz. Antenlerimiz teleskopik anten. Versiyon bir. Versiyon iki. Versiyon iki modelimiz de bu. Versiyon iki modelimiz ile versiyon iki modelimiz ile versiyon bir modelimiz güçleri aynıdır. Biri teleskopik antendir, biri sökülebilir antendir. Şu şekilde. Al bunları koy. Gömlek cebine koy, pantolon cebine koy. İstediğin her yere götür. Araması kolay, saklaması kolay. Aynı zamanda çok hassastır. Bu cihaz, bu cihaz versiyon bire göre çok hassastır. Yani dönüşleri çok hassastır. Bir malzeme bulduğu anda hemen yön verir. Daha hızlı yön verir. Güzel tarafı sökülebilir, sökülebilir anten olması, portatif. Hazır. Aramaya hazır. Evet. Ve de şu cihaz. Son versiyon cihazımız. Versiyon üç. Versiyon bir ile karıştırmayınız. Versiyon birde, şimdi tarif edeyim. Versiyon birde askı aparatı yoktur. Kemer için. Versiyon üçte kemer aparatı vardır. Kemere takılabilir. İkincisi, en güzel özellik versiyon üçte ekstradan içerisine bir güç modülü yerleştirdik. Bu güç modülü ne yapıyor? Frekansı, frekansı en az on beş yirmi kat daha buradan güçlendirebiliyoruz bu şekilde. İstediğimiz seviyeye getirip antenlere yani on beş yirmi kat daha fazla güç geliyor. Bu ne işe yarar? Çok daha derinden algılamayı, çok daha uzak mesafelerden algılamayı işe yarar. Versiyon üç. Gelelim diğer bir özelliğe. Ekstradan antenlere gelen bu gücü harici olarak şuraya kablolarla beraber Evet. Şöyle kabloları taktık. Askı aparatından da belimize taktık. Kabloların diğer ucu da şu şekilde. Bu ne işe yarar? Hemen şöyle göstereyim size bir örnek. Hazır. Çok pratik bir şekilde. Evet, arazide ikili çubukları bu şekilde kullanabilirsiniz. Ne oldu? Şu cihazdaki frekanslar, güçlendirilmiş frekanslar kablo vasıtasıyla ikili çubuklarımıza aktarıyoruz. Bu ikili çubukları kullanırken ya çubukların dışında böyle izolasyon malzemesi olacak veya ellerimizde plastik doktor eldiveni olur, olacak ki frekanslar vücudumuzla karışmasın. Vücudumuzdaki frekansla cihazdan çıkan frekanslar karışmasın. Evet arkadaşlar. Çok daha profesyoneller için geliştirilmiş, çok daha derinden, çok daha uzak mesafelerden algılanması için tasarlanmış bir cihaz. İçerisinde güç modülü var. Herkesin anlayabileceği şekilde tarif etmem gerekirse mahallelerimizdeki elektrik trafoları gibi düşünün. Normaldeki şundaki gücü yükselterek en az on beş yirmi kat daha yükselterek istediğimiz zaman gücü buradan kısabiliyoruz, ayarlayabiliyoruz. O şekilde antenlere veriyoruz. Evet arkadaşlar, versiyon bir ile versiyon üç arasındaki güç farklılığını göstereceğim şimdi size. Size frekansı dinleteyim mi? Bir hoparlör vasıtasıyla antenlerin ucuna değdirdiğiniz zaman dinlersiniz frekansı. Biraz sesi açın, hoparlörlerinizin sesini açın. Duyuyor musunuz tekrar? Evet. Şimdi de versiyon üç cihazının gücünü gösteriyorum. Dinleyiniz. Duyuyor musunuz? Frekansı arttırdığımız zaman ne oluyor? İzlediğiniz için teşekkür ederim.